Aa 2 3 oldu geri.
Dışarıda bir yerde bu.
Çıkıyor mu la?
Dışarıda bu. Ha gördüm. Buraya geldi.
Uçuyordu ya, ben gördüm ama.
Yakalandı.
Aynen.
Artemis.
Tek miydi abi?
Aynen aynen. Hadi girelim.
Ben girdikten sonra bizi nereye attı? İkinciye mi attı? Aynen. İkinci yerine gitmiş.
Bilmiyorum artık nereye de. Burada.
Önümde
Tamam baygın. Bunu çektim. Paraşütle inenler var.
paraşüt düştü. İki tane.
Aynen.
Gel abi.
Çok yedi. Tamam çektim.
Bir kişi de. Abi camdan içeri girmeye çalışıyor.
Watch out!
Aldım. Bir kişi daha var abi orada.
Marked a location.
Biri bir yere uçtu. Nereye uçtu? Önümde. Burada abi biraz vurdum.
Watch out!
Şurada.
Marked a location.
Tamam geldim.
Paraşüt düştü be abi buraya.
Nereye?
Önümde.
Mermi alacağım bir saniye.
Önümde.
Bekle de mermi aldım. Vurdun mu? Helal. Helal.
Aldım aldım.
Orada bir baygınım vardı. Ne oldu?
Çektiler büyük ihtimalle abi bunu.
Kırmızı kıyafetliydi.
Aa bu geri geldi o zaman abi, kırmızı buydu.
Tam bitmedi ki. Ha, tamam buradaymış.
Aa burada.
Dejavu.
Güzel. Güzel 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 temizledik buraya. Şu arka tarafta bir şeyler var. Ortaya açsak mı?
Ben açayım bakayım. Açayım abi, sen dikkat et. Bakayım, açayım.
Bizim dışımızda 8 kişi var zaten. Ha, biri daha geldi.
Paraşüt düştü sol tarafa.
Duydum.
Şurada.
Marked a location.
Tamam geldi. Oynayalım. Bot ne alaka lan? Bot gelmiş.
Allah Allah.
Tamam, kill çaldım. Bir daha var orada.
Gel İbo abi.
Baygın uçtu. Gel gel gel, bırak orayı şimdi. Killimi çalınmadan alayım.
Dikkatli oyna. Osman Arif. <laughs> Osman Arif.
Aşağı nasıl düştüm? Buradayım lan, buradayım. Ses de mi kasmıyor Emir? Küfretme.
İbo abi yanımda.
Geleceğim, bir saniye
Şurada.
Watch out!
beklemen lazım.
Help!
Görüş yok.
Tam ben bomba atıyordum. Çekemez beni de.
Oo, bana da güzel vurdu.
Aşağı attım kendimi. Geldi üstte. Tam
Biliyorum.
Marked a location.
burada İbo abi, evin önünde.
Biliyorum canım, biliyorum.
Aşağı. Arka.
Güzel vurdu çocuk ha.
Yok et ya, tam bombayı çek.
Küfretme oğlum sen de.
Yok etmedim. Tam bombayı çek derken bu kadar küçükten de bir şey olmaz abi.
Allah için et. <laughs>
Çok büyük küfür etmedim ya. İnşallah ortaya almamıştır o bir kişi de. Aynen burada abi.
Almaya geldi. Geldi. Aynen aldın şu an.
Geri git.
Aldın şu an.
<laughs> Ne var, MG'yi alayım ben de.
Al al. Ne almak istiyorsun al. Vallahi güzel.
Kullanacaksan al abi.
Yok, P90 aldım ben. AK'ye geçelim. Eklenti bıraktım. Yarar mı bilmiyorum.
I got supplies.
Burada.
Ben abi şu 6'yı bıraktım da. KNT bulursan 8'im var.
Dur. Ben dürbün ne attım? 6-3 attım mı? 6 atmışım. Tamam, 6'yı aldım.
6 bıraktım, 6.
6'yı aldım.
Senin attın galiba onu.
Tamam. Genellikle 3 kullanıyorum AK'de de.
Ben de burada bizonu seviyorum ya E-Türk'te.
Güzel güzel güzel. Temizledik vallahi. A3 buldum lan.
Vereyim mi?
Aldım aldım. Herhalde kimse yok ya. Buggy'ye doğru gidiyorum diyecektim. Gördüm. Gördüm gördüm. Karakolda. Girdim içeri.
Arabana geldi abi.
Aynen. Ya süpersin. Süpersin. Adamı çaldılar ya. Gözümün önünde gitti. Takla attı resmen ya.
Vallahi tam sıkıyordum ben de. Bunlar da yeni kalkmış. Aynen yeni kalkmışlar. Aha solda sıkıyorlar abi.
Kalmaz. Duydum.
Marked a location.
Aa, marketin oradalar. Arif tara.
Lan. Onun canı yok.
Çok iyi. Çok iyi çok iyi.
Tamam. Aldım bunu. Ne varmış?
3 mü?
M4'ünü alayım.
Bunlar 3'lermiş. Sen diğerini vurdun değil mi?
3-3. 3-3.
Ben 2 gördüm.
Vurdum aldım onu abi.
Tek biri de içeride pusuyormuş.
O biri de pandayla geldi sonradan.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Güzel temizlik. Aslında bu maçtan ümidim yok da.
Araba durmuş solda abi.
Gördüm gördüm.
Solda araba durmuş.
Gördüm gördüm kaldırmada. Bir kişi mi?
Bomba attılar, bir şeyler yapıyorlar ama.
Yok. Birden fazla. Lan bu nasıl cesaret? Konuşamadım da.
İçeride.
Ben niye zıpladım?
Arkadan birisi.
Aa, düştü diye bıraktım.
Lan.
Ya yemin ediyorum düştü diye bıraktım ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Arif ölme. Tamam, kitini bas. Beni kaldır öyle. Kitini bas.
Dur abi. Baydım mı? Ne oldu anlayamadım ki.
Ya ben bayıldı diye bıraktım. Mer bayılmamış ya.
Bir kişinin kaldırması vardı ya.
Ne? Ben niye bırakıyorum ki?
Çatıdakinin kaldırması vardı aynen.
Başka araba geldi.
Lan.
Arif istiyorsan başka yerden kaldır beni. Arkadaki arabayı al bizim.
Bunlar bana oynadı.
Arkadan AVM çıkıyor. Süpersin. Dikkat et arkaya. Süpersin sen ya.
I'm recalling a teammate.
Toki'den de buraya sıkıyorlar.
Geri gel. Ha, AVM attı iki kere de.
Thanks.
Bir de denk getirse.
Bir buggy geldi bu abi.
<laughs> Bir denk getirse.
Yok edecekti.
Help!
Hayır.
Hadi be. İki kişiler abi.
Uzi var elimde ya.
Gelme abi gelme. Çekti zaten.
Vallahi Uzi var elimde ya.
Araba da geldi. Lütfen inşallah vurmaz ya.
Gördüm.
Hadi lan hayır. Güzelim lootlar gitti.
Ya modda kalmaz diye harşit yemez herhalde ya oraya. Bir info alacağım bakayım hala buradalar mı? Buradalar ya.
Buradalar abi. P90'lı da var abi.
Biliyorlar çünkü lootumuzu alacağımızı.
Hava atıyorlar bir de.
Hit yok, bir şey yok lan. Niye bırakıp gitmiyoruz? Alan da gelecek şimdi. Lootlarımızı geri alalım. Lan Uzi ile S12K var elimde.
<laughs> Tam şeyci abi. Toki Toki. Silahları var sende şu an.
Ha, çıldıracağım şimdi ya. Güzelim silahlarımızı bıraktım orada ya. Drop'u nereye attı?
Gör bakayım.
Görüş de yok.
Yok abi görünürde bir şey yok.
Bulutlar zaten yeni kalktığı için normal. O zaman moda gideceğiz.
Aynen.
Oradan lootlanacağız Arif. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Vallahi billahi.
Yani güzelim eli satmak istemiyorum. Drop'ta adam var mıdır? Sanmıyorum ama. Lan burada arabaya hakimiyet sıfır. Uçuyoruz direkt. Alanın da ortasındayız şu an. Aa, aşağıdalar.
Araba karşıda şurada.
Watch out!
Gördüm. Gördüm gördüm.
Bir AVM çıkmaz mı o drop'tan diyeceğim de almışlar mı lan onu? Almışlar abi.
Bilmiyorum da şurada kalacağım.
Abi burada dur, burada dur.
Aa, çıktı. Açıktı açıktı.
Süpersin.
Osman Arif.
Bir daha var orada. Evde mi o?
Evet evde abi.
O diye arkamız var ya çok açık. Perişan oluruz burada. Arif arka. Görmedim nerede olduğunu.
Bunu ben de göremedim de.
Sanki gördüm şu ağaçta.
Watch out! Watch out!
Şurada. Aynen.
Uçtu.
Kayada. Bomba gider mi? Yok. Sağ taraf ne yaptı? Arif bomba sallayabiliyor mu?
Attım oraya doğru.
Süpersin. Bayıldı mı o?
Evet. Bir bomba daha attım ama yetişir mi bilmiyorum.
O diyor. Bu evdeki var ya. Kesin çıktı ha.
Evdeki aşağı indi. Tam ona sıkıyordum. Aşağı ben çektim arkayı.
Lan ne yaptı o? Arabanın orada bak. Arif. Soldan geliyor koşarak. Şu ağaçta bak önümde.
Watch out!
Çok yedi.
Uç. Onu da bitirebiliyorsan bitirsene.
Göremiyorum ki.
Tamam çektim.
Tamam.
Süpersin. Son iki. Ay o da yukarıda.
Yukarı tepe.
Görme görme. Dur. Arka. Arka ne oldu? Uçmam da yok.
Arka bilmiyorum. Ben sollu bir tepeye çıkıyorum.
Ben kendime bir smoke atmam lazım. Arka uçtu da sağlı açıldı galiba ya.
Nereden sıkıyor? Drop tarafı mı lan o? Aynen drop drop.
Görürsem yok edeceğim.
Önüme geliyor, uçuyor. Şuraya doğru uçtu.
Watch out!
Bekle bakacağım abi sana.
Orada değilim, buradayım. Beni hala orada zannediyor. Aa, onu da gördüm. Son adam şurada koşuyor.
Watch out!
Ağaca mı geldi o? Şu ağaçta olabilir.
Marked a location.
Yani bu eli winlememiz lazım. Hakkımız. Aa, gördüm. Şurada.
Marked a location.
Burada burada.
Süpersin. Güzel de sprey attık.
Victory belongs to us.
Bayağı zevk aldım lan.
Vay.
Bu nasıl bir maçtı?
<laughs> Vallahi güzel oynadım ben.
Nerelerden döndük geldik ya. Harbi çok keyifliydi.
Vallahi ya. Ne yaptık be?
Ben çok keyif aldım ya. Özellikle etkinlik alanında.
<laughs>
Modda yani.
Vallahi oradan çık buraya, oradan oraya.
20 bende var. 10 sende var. 30 kill tam. Çok güzel. 2923'te hasar vermişiz.
Ha.
Zevkliydi. Zevkliydi.
Vallahi güzeldi vallahi abi.
Arkadaşlar like'ları attınız bence. Yani gayet güzel bir maç geçti. Siz de eğlendiyseniz, zevk aldıysanız, like'ları attıysanız sevinirim. Tabii ki de böyle bırakılmaz. Bir maç daha girelim. Go next.
Neredesin?
O orta taraftayım ben de. Bu baygınlar.
Mermim yok.
Onu da alayım, onu da alayım. Benim de mermim yok. Oy, son mermi. Vallahi son mermiyle aldım adamı. Killerini de çaldım var ya, bana deli olmuştur. Aa, bir kill daha. Bir kill daha.
Help!
Ne?
Yakınında mı?
Buraya gel. Bu bıçaklıyor beni. Bıçaklıyor, bıçaklıyor. Bıçakladı vallahi.
Ben ona bıçağı göstereceğim şimdi. Kaskım yok ama. Olsun.
Oydu.
Biliyorum biliyorum. Niye bıçak atıyorsun? Hain insan. Al sana bıçak. Geliyorsun değil mi buraya bir daha?
Yes.
Okey. Lan öleceksin hala şey can çekişiyor ya orada. Öleceksin işte. Loot'un orada. Ellemedim.
Çok da am şu an bir lootum yok delilebilirdi.
Olsun. Göz geçirdim de ellemedim. <laughs>
Ee,
Hızlıca baktım çıktım. Yani hiçbir şey almadım. Şu sol taraf var.
Bizim evde mi?
Ha. Bir nak. İki nak.
Help!
Yani süpersin de. Nereden bayıldın sen?
Sağ. Geliyor.
Hayır ya. Kolum varmış. Ben onu hiç duymadım ki. Sağ tarafa odaklandım. Ben niye duvara sıkıştım? Allah Allah.
Bir yerde birileri var ama nerede bilmiyorum.
Kaldırma.
Onu mu baydın?
Watch out!
Baydım ve öldü.
Nasıl öldü?
Arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi.
Marked a location.
Kim nereye geldi?
Uçtum ben oraya ya. Tamam. Güzel temizlik.
Bu kilim gelmemiş. Sana mı yazdı acaba?
Bilmiyorum ki.
Sana mı yazdı acaba?
Yo, bana da gelmedi.
Kızıl sen mi vurdu?
Yo.
Onun da kili gelmedi.
Sıktım ama leşi gelmedi. Hangisinin ki?
Ya 13 13 2 burada vurdum.
Kaç leşin var senin? 11 vardı.
Watch out!
1 vurdum 3.
Bura biri geldi.
Bir kilim yok.
Aynen bir kere.
Baygın. Çatı.
Aa dur. Bunu bitirme. Bizi demin vuran bu.
Oturur mu acaba? Oturmadı. Önümde.
Help!
Hayır ya. Çekme, çekme ya. Of.
Don't give up.
Neden çekersin ki?
Teammates can still recall you.
Kaldırmaya gitmen lazım ya. Ama kit bas.
Kitimi bassam önce.
Bas bas. Var var. 40 saniyeden fazla süre var. Hemen bayar baymaz çekmeye oynuyor köpek. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Oha, acayip canımız gidiyor. Hiç görmedim biliyor musun?
Gel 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 arabaya gel. Vurma artık, vurma artık. O kadar çok vurma.
Bandaj yapıyorsun.
Yapıyorum, yapıyorum. Burada bir kalalım. Lan yeleğimi de almamışım ha, bir seviye yelek. Neyse. Tamam, ses verdi.
Direkt sürsene oraya.
Sağ tepe var, sağ tepe var. Duydun. HS'si var.
Help!
Dikkat et, dikkat et. Bunlar
Birini baydım. Sen kit bas.
süpersin. Bakıyorum ben kitimi de. Önümü mü vurdum?
Evet, senin önünde geçiyorum.
Tamam, sana bomba atıyordu, vurdum onu.
Adam hemen sağa açılmış. Tamam, tepeni de baydım.
Nereyi baydın?
Tepeni şu. Bir
Watch out!
Evet, taşı mı baydın?
kaldı bir. Aynen bir kaldı.
Tamam. Tamam. O da sol. Aynen.
Çok güzel. Çok güzel oynadık be. Yeminle çok güzel oynadık.
We are number one.
Tebrik.
Vallahi çok süper oynadık.
Ben bir dans ederim bu oyuna ya.
<laughs> Evet. Bakayım dansı nasıl lan onun? Dur lan, telif melif yeriz bu müzikten. 10 numara oyundu. Harbi çok güzel oynadık son şeyi de. Yeri de.
Aynen.
Eline koluna sağlık.
Senin de eline sağlık.
18 kill, 2310 hasar, 5 kill de sende var, 23 kill.
Güzel maç.
Çok güzel maçtı ya. Kapanışı güzel kapattık arkadaşlar. Sizler de like'ları atarsanız sevinirim. Abone olan olmayan varsa da olursa çok iyi olur. Bir K abone olalım artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.